Kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün yine çok güzel bir tığ işi modeli anlatımı yapacağım. Bebek battaniyeleri, bebek örgülerine çok yakışır. Benim şöyle 4,5 numara bir tığım ve çok güzel kalınlıkta bir ipim var. Onunla hemen sizleri fazla bekletmeden şöyle zincirimi çekerek modelimin anlatımını yapacağım. Model anlatımımı yetecek kadar zincirimi çekip hemen anlatıma geçiyorum. Evet, bu kadar yeterli gelecektir sevgili hanımlar zincirimiz. Şimdi hemen şu ikinci zincirimin içine batarak sık iğne, bir yanındakine battım, sık iğne, bu şekilde birinci sıramızı sık iğne olarak yapalım. Bu tığ işinde size bir iki püf noktası vereceğim. Kenar çalışmasıyla ilgili. Ona dikkat ederseniz sevinirim. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız yildiz'in örgü dünyasi.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bana destek olmak istiyorsanız, eğer videolarımı da beğeniyorsanız lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bildirim zilini de eğer aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımı anında izleme şansını bulursunuz. Abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum sevgili hanımlar. Evet, şöyle sık iğnemizi yaptık. Şimdi hemen şöyle dönüyorum arka yüzüne. Direkt zincirimin içine batmayacağım. Şuraya batıyorum. Bakın ikinci halkaya, şuraya. Bu kenar çalışmasını göstereceğim size. Şurayı bozmamak için şu ikinci zincirim içine battım. İpimi aldım. Bir tane sık iğne ve bir tane zincir. Şu kenarı bu şekilde yapıyoruz. İpimi doladım. Zincirimin içine batmıyorum. Şu arka ikinci Bakın şuraya batacağım. Şu ikinci sıraya. Ön sırayı boş bırakıyorum. Hemen ilk zincirimin ilk yuvasına, şuraya, şu boşluğa hemen battım. Bırakmıyorum. Ve bir ikincisine, bir yanındakine battım. Bu şekilde 1 ve 2 de çıktım. Tekrar doladım. Son batmış olduğum yuvaya tekrar giriyorum. Bu şekilde bakın. Ve bir yanındaki zincirin ikinci yuvasına 1 ve 1 olarak çıktım. Doladım ipimi. Hemen son battığım yuvaya bir daha giriyorum. Ve bir yanındaki zincirin içine battım. Tığımın üstünde 4 ilmeğim var. Önce üçünü kapatıyorum, sonra ikisini. 1, bir yanındaki zincire battık. 2, önce üçünü ve sonra ikisini. Doladım. Son battığımız yuvaya bakın 1 ve bir yanındakine güzel bebek örgüleri de örülür bu modelden sevgili hanımlar. Bebek battaniyeleri harika olur. Bere örebilirsiniz. İpimi doluyorum. Son battığım halkanın içine bir giriyorum. Ve hiç dolamadan bir ikinci zincirin içine batarak bu şekilde önce 3 sonra 2 kapatıyorum. Doladım. Şu ikinci halkaya batıyorum hanımlar, görüyorsunuz değil mi? Bakın böyle değil. Şu arkadaki tek halkanın içine batıyorum. 3 ilmeğimi bir topluyorum ve ikisini bir topluyorum. Bir daha doladım. Yine 1 ve 2 bir topladım ve bir daha topladım.
Bir daha doladım. Şimdi kenarını yapıyoruz. Son battığım yer ve bakın şu halkamın içine de batarak kenar trabzanımızı da yaptık. Şimdi şöyle dönüyorum. Şuraya değil, şu ön taraftaki bakın tek olan, bakın önce bu şekildeyim. Örgümü şöyle çeviriyorum. Şu ilk zincirimin tek kanadına girerek şöyle bir sık iğne ve bir yanındakine bir sık iğne. Şu üstteki zincirimizin ilkine giriyorum sadece şuraya. İlk sırada ördüğümüz gibi şimdi de sıra boyunca ilmeklerimizin, örgümüzün sonuna kadar şöyle tek bir halkasına batarak sık iğnelerimizi örelim. Ve en son halkamın içine de batarak sık iğnemi yaptım. Şimdi şöyle çeviriyorum. Önce şuraya batacağım. Bakın bu şekildeyim. Şu halkamın içine yine gireceğim. İpimi şöyle çeviriyorum. Modelimi, örgümü bu şekilde bakın. Şuraya battık. İpimi aldım. Bir çıktım ve bir daha çıktım. Kenarı vereceğim püf noktası bu sevgili hanımlar. Bu şekilde örelim. İpimi doladım. Aynı yere tekrar bakın, tekrar az önce, şimdi ilk battığımız yere bir daha batıyoruz ve bir yanındakine de batarak Üçünü bir, ikisini bir kapatıyoruz. Doladım. Son battığım yer ve ikinci zincir, üçünü bir, ikisini bir. Bir battım, iki battım, üçünü bir, ikisini bir. Evet, ben şimdi modelimizi kamera arkasına biraz ilerletip geleceğim. Evet sevgili hanımlar, ben kamera arkasına örgümü biraz ilerlettim. Bakın şurası tığ işimin ön yüzü. Şurası, bakın kenarlar bu şekilde örerseniz çok güzel bir şekil alıyor. Böyle. Bu tığ işinin bir diğer püf noktası da ön tarafı bu şekilde. Bakın sevgili hanımlar, gayet güzel ve hoş duruyor. Ve şurası da arka yüzü. Çok değişik bir örgü şekli. Öreceğiniz örgülere göre zincirinizi çekip bu şekilde başlayıp yaparsanız çok güzel bir örgü elde etmiş olacaksınız. Çok güzel bir tığ işi elde etmiş olacaksınız. Gayet hoş ve şık. Bunu paylaşmak istedim sizlerle. Umarım beğenmişsinizdir. Evet sevgili hanımlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.